Herkese selamlar. Bugün çok önemli bir konu konuşmak istiyorum. Kadınlarda yumurta rezervi ve yaşla azalan doğurganlık potansiyeli. Yaş burada çok önemli. Kadınlara yaş sorulmaz ama biz soruyoruz çünkü bizim için en önemli faktör bu. Geri alınamaz, yani kimse yaşınızı geri alamaz. Yumurta rezerviniz azaldıysa onu tekrar yerine koyamaz. Bir takım yöntemlerimiz var ama çok başarılı değiller. O yüzden yaş faktörünü tekrar ve tekrar üzerine bastırarak söylemek istiyorum. Yaşla beraber azalan rezerv ve kalite azalmasıyla beraber çocuk yapabilme ihtimaliniz azalmaktadır. O yüzden burada iki tane kesim noktamız var. otuz yedi ve özellikle kırk yaş ve sonrasındaki kadınlarda rezerv çok azalıyor. Neredeyse böyle yüzde elli altmış ihtimallerden yüzde yirmiler otuzlara, kırk üç sonrası yüzde beşlerin altına kadar düşüyor. Böyle çok ciddi bir azalma söz konusu burada. Niye böyle bir şey var? Erkeklerde yok çünkü sürekli bir üretim var ve yaş çok az etkiliyor erkekleri. Fonksiyonel olarak etkileyebilir ama üretim olarak çok da etkilemiyor sağlıklılarsa diğer konularda, ama kadınlarda rezerv yumurtalıklara bir şekilde doğumla beraber veriliyor. Takım hücreler orada zamanını bekliyor. Zamanı gelince yumurtlamaya gidecek şekilde ilerliyorlar. Her adetle beraber bu yumurtalar belki bir tane atıldığını zannediyorsunuz her adette ama birçok yola çıkıyor. Onların bir tanesi sadece bu yolu kazanarak yumurtlamaya varıyor ve ama bu arada rezervden birçok yumurta çıkmış oluyor. O yüzden onlar tekrar yerine gelemiyor bir şekilde. Yani üretim olmadığı için yaşla beraber azalan bu şansınızı değerlendirmek için tamam, okey, haklısınız. Geç evlilikler, ekonomik olarak stabil olmak istiyor insanlar ve aileler ama e, bir gün geldiğinde evet biz çocuk sahibi olmak istiyoruz dediğinde ve bize geldiğinizde e, biz infertilite uzmanları biz de zorlanıyoruz. Yani yumurta çıkmıyor, çıkan yumurta çok kaliteli olmuyor. O yüzden otuz beş kırk yaş arasındaki kadınlara sesleniyorum özellikle. Bekarsanız yumurta dondurabilirsiniz. Eğer evliyseniz çocuk yapma isteğinizi ertelemeyin. Onu bir şekilde planlarınızın önüne alın ve istiyorsanız gelin, zaten rezervinizi ölçeriz. Bir takım hormon tahlilleriyle beraber biz size yapacağınız konularla ilgili yolunuzu çizeriz ama öncelikle bize başvurmanız gerekiyor. Bu da tavsiyem olsun. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.